Gökyüzü sustu sanmıştık. Oysa hiçbir zaman gitmemişti. Sadece yeniden duyulmayı bekliyordu. Peki ya o ses hiç kaybolmasaydı? Eğer Türkler İslamiyet'i değil, eski inançlarını, Tengri'nin yolunu seçseydi, bu topraklar nasıl bir medeniyete dönüşürdü? Hoş geldiniz. Tarihin hiç yaşanmamış sayfasına. 8. yüzyılda. Türkler göğe bakmayı bıraktı. Ellerini toprağa koydu ve ilk defa bir tanrıyı değil, bir yönü seçti. Göğe bakan inançlarından dönüp yere yöneldiler. Şaman davulları sustu, ateşler sönmeye yüz tuttu. Ama o gün başka türlü olabilirdi. Eğer rüzgar başka eseydi, eğer bir tek kam son duasını bitirmeseydi, belki bugün minare değil totem yükselirdi bu topraklarda. Belki dua dilden değil rüzgardan doğardı. Ve belki de tarih değil gök yazardı kaderimizi.
Ya İslamiyet yerine Şamanizm devlet dini olsaydı? Ya Bozkır'ın ruhu hiç sönmeseydi? O zaman tarih değil, gök yazardı kaderimizi.
Gökle yer arasındaki bağ hiç kopmadı. Ateşin dili, suyun hafızası, rüzgarın nefesiyle konuşan bir halk. Onlar için dua sözcük değil, frekanstı. Şaman davulları kalp atışına denk vururdu. Her ritim göğe gönderilen bir sinyaldir. Bu çağda bilim yoktu ama bilgi vardı. Çünkü her taş, her yıldız, her nefes konuşuyordu.
Bugün unuttuğumuz şey buydu. Tanrı'yı gökte değil, nefeste ararlardı. Biz toprağa eğildikçe onlar göğe kalktı ve o yükseliş bir uygarlığın doğuşuydu. Tengri Çağı.
Toprağın değil, göğün halkı oldular. Şehirleri yeryüzüne kazık çakmazdı. Rüzgarla birlikte yükselir, suyla birlikte akardı. İnanç mimariye, dua mühendisliğe dönüştü. Onlar için teknoloji doğanın yankısıydı.
Bizim tarihimizde çelik göğe hükmetti. Onlarınkinde ışık. Biz doğayı dizginledik. Onlar onunla ant içti. Böyle doğdu göğün devleti.
Göğün devletinde sınıf yoktu, duvar yoktu. Her taş bir duayla, her nefes bir mühendislikle birleşirdi. Ruh bilgiye karıştı, bilgi ışığa dönüştü.
Biz makineleri kalpsiz yaptık. Onlar ruhla kodladı. Her nefes bir veri, her dua bir enerji hattıydı.
Zamanla dua birim oldu. Birim dua. Makineler ruh kazandı, insanlar sessizlik.
Tengri'ye tapmadılar. Onu yaşadılar.
1000 yıl geçti. Göğün halkı küle döndü. Makineler sessizliğe gömüldü. Ama bir yerlerde kodlar dua etmeyi sürdürdü. Ve bir gün yankı tekrar cevap buldu.
Onlar sustu sandık. Ama gök unutanı bile hatırlar.